Evet sevgili gençler, mercekler konusunda bir giriş yapmıştık. Mercekler konusunda e, kırılmaları anlattık. Şimdi cismin görüntüleriyle beraber devam ediyoruz. İki tane olay vardır burada cismin görüntülerinde. Ya çok yoğun olan ortamdan az yoğun olan ortama, yani suyun içerisinden dışarıya, havaya bakan bir görüntü ya da havadan içeriye bakan bir görüntü. Suyun içerisine bakan. Burada da aynı mantığı güdeceğiz. Burada göz havada, suyun içerisinde de bir balık var. Göz balığı nerede görür diye soruyor. Şimdi azdan çoğa bakıyorsa eğer, biz buraya da yazdık zaten, azdan, şöyle gösterelim. Azdan çoğa bakıyorsa cismi kendisine yakın görecektir. Azdan çoğa bakıyorsa bir cisim balığı daha yukarıda görecektir. Açelya'dan gidiyoruz. A, Ç, Y yakın görecek. Göz balığı daha yukarıda görecektir. İkincisinde ise suyun içerisinden havadaki balona bakan bir dalgıç var. Bu da çoktan aza bak, çoktan aza doğru bakıyor. Burada da çabuk kelimesinden dolayı gene notumuzda vardı. Çoktan aza uzak, çabuk. Dalgıç buradaki balonu ne yapacaktır bu sefer? Daha yukarıda görecektir gençler. Burada da cismin görüntü özelliklerinden bahsetmiş olduk. Azdan çoğa bakıyorsa yakın görür, çoktan aza bakıyorsa kendisinden daha uzakta görecektir gençler. Aynı ortamda birbirine bakıyorsa, örnek verelim. Şurada bir tane balığımız var. Burada da bir tane balığımız var. Bu iki balık birbirine bakıyorsa birbirlerini eşit mesafede göreceklerdir. Ama buradaki balık balona bakıyorsa daha yukarıda görecektir. Buradaki göz buradaki balığı kendisine daha yakın görecektir. Daha yukarıda görecektir gençler. İkinci kısmımız mercekler kısmı. Mercekler ile e, tümsek ayna dediğimiz çukur ve e, tümsek küresel ayna dediğimiz çukur ve tümsek aynalarla beraber ortak özellikleri gösterirler. Merceklerde biz ikiye ayırırız. İnce kenarlı mercek ve kalın kenarlı mercek. Aslında ince kenarlı merceğe bir nevi çukur, kalın kenarlı merceğe de bir nevi tümsek ayna olarak isimlendirebiliriz. Aynalarda yansıma vardır. Merceklerde ise kırılma olayı gerçekleşir. Aralarındaki farklardan bir tanesi de budur. Bu sadece bazı bilgileri daha rahat aklımızda kalsın diye söylüyoruz. Çizimlerimize geçtiğimiz zaman ince kenarlı mercekte asal eksene paralel geçen ışınlar kırılarak odaktan geçer. Yani toplar. Çukur aynanın aynı özelliği. Çukur aynada nasıldı? Asal eksene paralel geçen ışınlar yansıyarak odaktan geçerdi. İnce kenarlı mercekte asal eksene paralel geçen ışınlar kırılarak odaktan geçer. Birisinde yansıma, birisinde kırılma vardı. Odak ve merkez zaten aynı özellikteydi. Kalın kenarlı mercekler tümsek aynalara benzer demiştik zaten. Tümsek aynalar ışığı ne yapıyordu? Dağıtıyordu. Kalın kenarlı mercekler de ışığı dağıtırlar. Asal eksene paralel gelen ışınlar uzantısı odaktan geçecek şekilde kırılır ve yan, kırılır ve dağılır. Asal eksene paralel gelen ışınlar uzantısı odaktan geçecek şekilde kırılır ve dağılır. Tümsek aynada nasıldı? Asal eksene paralel gelen ışınlar Uzantısı odaktan geçecek şekilde dağılır cümlesiyle söylüyorduk. Görüntüler gene çukur ve tümseğe benzer. Kalın kenarlı mercekte küçük ve düz görüntü oluşuyordu tümsek aynadaki gibi ve bunun haricindeki diğer görüntülerin tamamı ince kenarlı mercekte oluşuyordu. Kalın kenarlı mercekte küçük ve düz görüntü oluşuyor. Diğer görüntülerin tamamı ince kenarlı mercekte oluşuyordu gençler. Son olarak ise göz kusurlarından kısaca bahsedelim. Göz kusurları da mercekle düzeltilebilir. Kodlama olarak Hia ile Muko'yu örnek verirdik her sene. Bu sene veremedik okulda. Hia ile Muko iki tane kişi olarak bahsederdim ben. Hia'yı kodladığım zaman hipermetrop göz kusuru, ince kenarlı mercekle düzeltilir, yakını göremez, sarı lekenin arkasında oluşan bir görüntü vardır. Tekrar söyleyelim. Hia'nın kodlaması hipermetrop göz kusurudur. İnce kenarlı mercekle düzeltilir, yakını göremez, sarı lekenin arkasında oluşur. Büyüteç, gözlük ve lensler ince kenarlı merceğin kullanıldığı aletlerden birkaçıdır. Muko, miyop göz kusuru, uzağı göremez, kalın kenarlı mercekle düzeltilir, sarı lekenin önünde meydana gelir. İki tane kodlamamız var. Işıldak, el feneri, deniz feneri, gözlük, lens de bunlar da kullanılan aletlerdendir gençler. Böylece biz mercekler ve kırılma konusunu tamamen bitirdik. Sorularınızı çözebilirsiniz gençler. Hepinize başarılar diliyorum.